Evet Zeynep bibi.
Buyur.
İyiyim sağ ol. Tanıdın hemen sesimi ha.
Umre'ye gittin, neler yaptın, neler gördün?
Yine beni gazeteye verme. <laughs>
Ha tamam, ondan bildin değil mi?
Şimdi çekme, konuşsun.
Çok güzeldi.
Ha.
Öyle bir sevindim, Allah tekrar
Konuşsun hadi.
Vallahi iyi Sibel, sağ ol,
nasip etsin.
Ha.
İnşallah gitmeyenlere de nasip etsin.
Allah razı olsun. Hakan burada, Sultan Hoca burada.
İnşallah.
He.
Dedik bir araya.
Nereleri gezdin, nereleri gördün?
Aleykümselam.
Hiçbir yeri bırakmadım. Allah bana bir kuvvet verdi.
Siz de ne yapıyorsunuz Emine abla
Ha.
Ne yoruldum ne usandım.
nasıl?
Ha.
Nurda.
Her yeri gezdim.
Nurda.
Ama sen zaten yorulmuyorsun. O kiraz bahçesini sen yapmışsın.
İki gün var değil mi?
Nasıl yorulasın?
Tamam abi, Allah kuvvet veriyor.
Tamam.
Evet.
He.
Yaş kaçtı Zeynep bebim senin?
80.
İnşallah haydi hayırlısıyla, zararsız
76.
76 mı?
He.
zararsız.
80.
Üzüldün mü?
Bak Hakan diyor ki küçülttü kendini diyor.
Yok. Ya,
Annemden
80 diyor.
yalan söylemem.
ayrıldığına üzüldün mü?
Kimliğe göre 80 vallahi.
Yok 80'i benim herifim.
Ben senin yerine bakarım,
Git kimliğini getir babaannenin.
Hayır, senin herifin Muhammed dayı 86 yaşında.
hiç canını sıkma ha. Senin yerine ben buradayım.
He.
O 86.
He.
Sen 80 diyor ama.
76.
Yo, o
10 yaş var arada.
10 yaş var.
Ben 76.
dayanamıyor, dayanamıyor. O burayı çok seviyor.
He.
Ha, 10 yaş küçüksün sen.
He.
Evet. Az kalsın seni 80 yapacaktı torunun.
He, iyi etmişsin.
Çalar
<laughs>
He, iyi etmişsin.
İşte hayırsız torun. Sanki babaannesi kocaya gidecek. Ne büyütüyorsun?
Hiç. Hiç. Bunlar hep dağıtacak ha bak.
Orada da neredeyse Mekke'de Medine'de kocaya
Şey demiş bunlar.
Zamanın
gidecekti
<laughs>
geçiyor.
abla.
He, iyi etmişsin.
Aa, ne diyor biliyor musun?
Çok şükür, yok, iyiyiz vallahi.
Neredeyse Mekke'de Medine'de kocaya gidecekti diyor.
Daha gidip geliyoruz.
Allah etmeye, benim kocam var.
Ha, şimdi anneme vereyim, annemle de biraz şey.
Aslan gibi. <laughs> O bir kafa altın altın bu kafa altın.
Hadi görüşürüz, Allah'a emanet. Canının sağlığı.
<laughs>
Kendine iyi bak. Allah'a emanet. Peki bak. Anne Sibel.
Daha konuşmam. Yet.
Tamam, tamam.
Sibel. İyiyim kızım, sen nasılsın yavrum?
Alta.